Merhaba Dedikodu Kazanı takipçileri. Bugün sizlerle Türkiye'nin en sevilen oyuncularından Ezgi Mola ve onun Musa Orhan olayı ile ilgili yaşanan son gelişmelerinden bahsederken, ünlü oyuncunun kariyeri ve bir dönem yakın arkadaşı olan Enis Arıkan ile neden küstüklerine dair tüm merak edilenleri konuşacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi hazırsanız başlayalım. Ünlü oyuncu Ezgi Mola yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz seksen sekiz İstanbul doğumlu. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi alıyor ve genç yaşlarda da sahneye ilk adımını atıyor. Genç oyuncu kariyerine birçok başarılı projeye imza attı. Dizi, film ve tiyatro oyunuyla da kariyerine hala devam ediyor. Özellikle Kocan Kadar Konuş, Celal ile Ceren ve Organize İşler gibi yapımlardaki performanslarıyla geniş bir hayran kitlesine sahip oldu. Ezgi Mola'nın kariyerinde zirveye çıkmasının yanı sıra cesur duruşu ve toplumsal konulardaki hassasiyetiyle de dikkat çekiyor. Özellikle son dönemde Musa Orhan olayıyla gündeme geliyor. Peki Musa Orhan olayı nedir? Musa Orhan iki bin yirmi yılında Siirt'te on sekiz yaşındaki İpek Er'e cinsel saldırıda bulunduğu iddiasıyla yargılandı. İpek Er, yaşadığı travmanın ardından intihar ederek hayatına son verdi. Bu üzücü olay Türkiye'de büyük yankı uyandırdı. Ezgi Mola bu olay karşısında sessiz kalmadı ve sosyal medya hesaplarından Musa Orhan'ı eleştiren paylaşımlar yaptı. Mola bu paylaşımlarında adalet çağrısında bulundu ve kadına yönelik şiddete dikkat çekti. Ancak bu paylaşımlar nedeniyle Ezgi Mola'ya hakaret davası açıldı. Musa Orhan'ı eleştiren Mola'ya ceza verildi. Bu süreç kamuoyunda geniş yankı buldu ve birçok kişi Ezgi Mola'ya destek mesajları gönderdi. Bugün ise Ezgi Mola'ya Musa Orhan davasında ikinci ceza verildi ve ünlü oyuncunun Musa Orhan'a on bin T L manevi tazminat ödemesine karar verildi. Gel gelelim Ezgi Mola hakkında en çok merak edilen bir diğer soruya. Ünlü oyuncu yakın arkadaşı Enis Arıkan'la neden küstü? Ezgi Mola ve Enis Arıkan uzun yıllardır dostluklarıyla bilinen ve birlikte birçok projede yer almış iki başarılı oyuncu. İkilinin ekran önündeki uyumu ve samimiyeti seyirciler tarafından da çok sevildi. Ancak geçtiğimiz günlerde, hatta geçtiğimiz aylarda iki ünlü isim arasında dostluğun bozulduğu ve aralarının açıldığı yönünde haberler gündeme geldi. Peki Ezgi Mola ve Enis Arıkan neden küstü? İkili arasında ne oldu? Merak ediyor musunuz? Biz de merak ediyorduk ve araştırdık. İddialara göre bu küslüğün arkasında bazı anlaşmazlıklar ve yanlış anlaşılmalar yatıyor. Söylentilere göre ikili arasında profesyonel bir konuda yaşanan fikir ayrılıkları dostluklarının zarar görmesine sebep oldu. Bazı kaynaklar bu ayrılığın bir dizi projesi sırasında yaşanan gerginliklerden kaynaklandığını öne sürüyor. Ezgi Mola ve Enis Arıkan sosyal medya hesaplarından da birbirini takip etmeyi bıraktı. Bu durum hayranları arasında büyük bir şaşkınlık ve üzüntü yarattı.
İkili konuyla ilgili henüz resmi bir açıklama yapmadı. Enis Arıkan katıldığı bir programda Ezgi Mola ile ilgili küsler mi sorularına şöyle cevaplar verdi. Daha doğrusu yuvarladı. Ee, Ezgi ile ilgili arkadaşlıklarından, Ezgi'nin e, eşi Mustafa Bey'le tanışması sürecinden vesaire bahsetti. Ezgi Mola ise Enis Arıkan'la ilgili gelen soruların hiçbirine cevap vermedi. Biliyorsunuz geçtiğimiz dönemlerde doğum yapan ve oğlu Can'ı kucağına alan Ezgi Mola'nın yanında Enis Arıkan'ın olmaması da küslüğün boyutunun ne kadar ciddi bir seviyede olduğunu gösterdi. Biz de sizler gibi bu ikilinin arkadaşlıklarını çok seviyorduk ve eğlenerek takip ediyorduk. Umarım ikili aralarındaki sorunu en kısa sürede çözer ve arkadaşlıklarına daha sağlam bir şekilde devam eder. Siz Ezgi Mola hakkında ne düşünüyorsunuz? Ezgi Mola'nın oyunculuğunu nasıl buluyorsunuz? Performansını nasıl buluyorsunuz? Ayrıca Enis Arıkan'la olan bu süreciyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi ve yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Evet Dedikodu Kazanı takipçileri, bir videonun daha sonuna geldik. Magazin gündemine dair en güncel haberlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.